Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle ilk önce böyle bir incili duvağım var ve altında beyaz bir bezim var. Üstüne çizdiğim çizimler var arkadaşlar. Kalıbım bu oluyor. Altındaki beyaz bez. Ve bugün sizlerle bu modeli çizeceğiz, kalıbı çizeceğiz. Öncelikle kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizlerle bu modelimi çizmeye başlayalım arkadaşlar. Bakın şöyle. Çizmeden önce şöyle iki tane kalemimiz var. Bu iki kalemden siyahı şöyle, siyahı beyaz duvaklar için kullanıyoruz. Beyazı da renkli duvaklar için kullanıyoruz. Yani biz beyazla çizeceğiz. Aslında siyahla da çizsek olur. Çünkü siyah da belli oluyor, beyaz da belli oluyor. Bu beyazı çoğunlukla lacivert, yeşil duvaklarda daha da çok belli oluyor. Bir de bordo duvaklarda arkadaşlar. Genellikle siyah kullanıyoruz çoğunlukla. Biz bugün siyahla çizeceğiz. Bu şeyimizi, duvağımızı. Öncelikle ortadaki çizgiden başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi altında kalıp var dediğim kalıbın üstünden çizerek gidiyorum arkadaşlar. Bu şekilde üstünden çizerek gidiyorum. En ortadaki en uzun arkadaşlar. Uzundan kısaya doğru gidiyoruz. Ve çizim için kalıp oluşturmanız şart. Hani profesyonel olursunuz, çizersiniz. Onu bilemem. Kesinlikle bezin şeyin duvarın altına bir bez koyulması şart. Çünkü çizdiğiniz çizgiler alta geçiyor. Alta geçmemesi için nerede çiziyorsanız halınızın üstünde, işte kiliminizin üstünde, nerede çiziyorsanız ona çıkmaması için altına bir bez koyuyorsunuz. Böyle.
Evet. Az bir işimiz kaldı. Son iki tane. Arkadaşlar, duvaklar kayıyor. O yüzden düzleye düzleye çizerseniz iyi olur sizin için. Ama ben alıştığım için kaysa bile düzgün çıkarabiliyorum. Evet, bu şekilde bu tarafını çizmiş bulunuyorum arkadaşlar. Sıra geldi diğer tarafını çizmeye. Şu şekilde. Evet, büyük çizgimin diğer tarafına geçtim arkadaşlar. Bu şekilde çizgimin bittiği yere kadar çiziyorum. Alttaki çizgim tabii, kalıptaki çizgimi. Böyle. Evet. Toplamda 16 tane çizgi çekeceğiz arkadaşlar. 16 tane olup olmadığını saysak daha iyidir, sayarsak. Şimdi hafif bir kayma oldu. Onu düzleyelim. Evet, düzledim. Şimdi evet, iki tane çizilecek yer kaldı. Bu çizimi istemişsiniz arkadaşlar, nasıl çiziyorsunuz diye. Bu özel kalemle çiziyoruz. Genelde bazen bu kalemler çizmeyebiliyor. Onun için farklı yöntemlerde kullandığım oluyor. Çocuklarınızın varsa mum boyaları, mum boyayla da çizebilirsiniz. Sonuçta onlar da uçuyor arkadaşlar. Evet. Bakın böyle çizdik. Duvağımız. Duvağım arkadaşlar bana hazır geliyor. Kenarları böyle oval şekilde kesilmiş. Bakın köşelere, hep köşelere oval şekilde kesilmiş. Kalıbını çıkarıp kalıbı çizip göstereceğim arkadaşlar şimdi sizlerle. Böylelikle çizmiş gözüküyoruz. Ama elimizi aldığımızda bakın gözükmüyor olabilir. Elinizi aldığınızda gözükmüyor olabilir.
Altına siyah bir kumaş geçirdiğiniz kırlet ya da siyah bir kırlet de dikebilirsiniz. Siyah kırletin üstünde çizimler belli olacaktır arkadaşlar. Bakın çizgilerim böyle belli oluyor ve bu çizgilerden işleyerek gidiyoruz arkadaşlar. Kenarlarını nasıl işlediğimi, nasıl diktiğimi daha önceki videolarımda izleyebilirsiniz. Bu da aynı şekilde öyle dikilip gidecek arkadaşlar, kenarlarını boncuk koyaraktan. Burada aynı şekilde sağdan girip soldan iğnemizi çıkaracağız. Çapraz çapraz dikeceğiz. Daha önceki videomda duvak nasıl işlenir videomda vardı arkadaşlar. Oradan izleyebilir, beni takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.